Evet, yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Selamünaleyküm. Ee, biliyorsunuz uzun zamandır yoktuk. Ee, teknemizi çıkartmaya çalışıyorduk. Onunla uğraştık uzun bir zamandır. Bilenler eskiler bilir. Yaklaşık iki buçuk üç yıl gibi bir süre. Ee, Allah'a şükür tamamladık. Denize attık. O videoyu da son olarak paylaşmıştım. Bundan belki bir ay önce veya üç hafta önce. Şimdi bugün e, inşallah Allah'ın izniyle ilk turumuza çıkıyoruz. Bugün Denizli'den dört tane böyle genç kardeşimiz var. Bunlar da e, YouTuber.
Merhaba abi.
Daha yeni yeni bu YouTube kanalına başlamışlar.
Merhaba abi.
Dört Kafadar. Neydi kanalımızın ismi?
Deliler Kulübü.
Deliler Kulübü. Ama ben yokum aralarında. Bunlar bunları kapsıyor bu iş. Ee, ben normal Fishing Gökova yine. Bu arkadaşlar Deliler Kulübü. Şimdi e, bugün hem benim için hem onlar için çok özel bir gün. Çünkü onların ilk balık turu, değil mi? Daha önce tekneden çıktınız mı?
Evet abi. Hayır abi, bizim ilk balık, ilk oltalar, ilk siftah yani öyle diyeyim.
Öyle mi? Her şey ilk.
İlk, evet,
Her şey senin
Bak yani bak gerçekten böyle.
ilk siftah.
Kaç bin abonemiz var. Kaç kişi e, yıllardır bu tekneyi bekliyor. Ama nasip bu arkadaşlaraymış. Onlar söyledi. İşte Eylül'ün ilk haftası. Eylül'ün altısı bugün günlerden. Cumartesi. Ee, onlarla konuştuk. İlk onlarla çıkıyoruz. Ee, onların da işte ilk balık macerası. Benim bu tekneyle de ilk e, tura çıkışımız. İnşallah sonumuz hayırlı olsun. İnşallah
İnşallah abi.
İnşallah.
hayırlı, bereketli geçer. Güzel balıklar tutarız. Bunları da sizlerle paylaşacağız tabii. Şimdi e, limandayız. Yaklaşık bir, bir buçuk iki saatlik bir seyrimiz var. Sonrasında işte gün doğarken inşallah Mar- Mera'ya varacağız. Ondan sonra da artık devamını sizlerle paylaşacağız. O zaman bize rastgele, size de iyi seyirler dostlar. Hadi bakalım.
İyi seyirler.
İyi seyirler. İyi seyirler.
Hı. Tamam. Evet, Mera'mıza geldik. Yasin ilk atar atmaz aldı gibi. O da emin değil de.
Ben de emin değilim ama bekliyorum.
Nasıl var bir şey?
Abi var gibi ya.
Abi benimki de bir değişik ya.
Ee, hadi bakalım. Hani Yasin nerede?
Abi yokmuş ya.
Allah seni ya.
Benimki de boştur herhalde.
Sende var mı?
Bende de yok abi herhalde ya.
Hem de en, en alttaki. Ha, iğne şey olmuş. Ya kurşun şey olmuştur aşağıda. Hareket ettiyse sen onu mu anladın acaba?
Olabilir abi ya. Salıyorum.
He?
Salıyorum.
Ta alttaki iğneyi düzelt de öyle sal.
Neyi var abi yine ne?
Do. Hı. Baksana yukarıda ya şu.
Ha.
Böyle olacak.
Aa Yusuf aldı.
Ha?
Yusuf aldı sanki abi turuncu.
O değil o.
Değil mi?
Yusuf.
Abi gelmedi lan.
Hadi nereden? Yunanistan'dan mı çekip duruyorsun sen bunu ya?
Vallahi abi gelmiyor ha.
Abi bu turuncular ne?
Onu bilmiyorum ki.
Büyük bir şey yapmış herhalde. Maşallah ipe bak be. Boş.
Allah, kameranın şarjı da gitti ya. Vallahi.
Vallahi boş boşuna ya.
Boşa çektik.
Abi.
Neyse bir dahaki sefere. Hadi bakalım. Ben tutuyorum, ben size bir tane iki tane bir gösteriyorum.
Allah olur abi. Sanırsam tuttum arkadaşlar bu sefer.
Hadi bakalım. Yasin kaptırdı. Bravo.
Yusuf senin şeyden çıkmış bak en baş.
Hangisi?
Fark ettin mi balığı?
Fark ettim abi.
Şeyin ucundan
Ne yapacağım şimdi?
İyi la.
oradan çıkmış. Ya da dolanmış yine.
Aynı yaptı mı? Oo, aynı yaptı bak. İki tane mi? Yasin.
Abi bereketli.
Oo.
Maşallah maşallah. Güzel. Hadi bakalım rastgele.
Oo bu büyükmüş ha.
O, aha.
Yavaş bulama da geçire kursun.
Aha benim de geldi.
He?
Vallahi titredi gibi.
Hadi bakalım.
Samet çek Samet.
Geldi.
Arkadaşlar bunlar sizin için.
Nasıl bir şey?
Abi çok güzel bir his.
Aman yavaş. Hadi devam. Evet, kaldır Mehmet balığı. Maşallah maşallah. Denizli'nin Viking Mehmet'i. Geldi tuttu Gökova'da mercanı. Helal. Bravo bakalım. Hadi rastgele gençler.
Al abi.
Dördüncü mercanımız.
Devam. Ama güzel mercan ha.
Vallahi titriyor artık, ben anladım sistemi ya.
Abi.
Vay vay vay. Yasin. En sonda hallettin.
Abi benim balığım bir değişik.
Bravo.
Abi hallettim ya, yemin ederim var ya.
Vallahi şeytanın bacağını kırdın.
Abi bu bir değişik bir balık mı ya?
Vallahi kırdım.
Bu bir değişik bir...
Abi bu, bu bayağı büyük la.
Barbun barbun. Güzeldir o paçalı.
Yasin şeytanın bacağını kırdı, beni bıraktı.
Abi bayağı büyük yakaladın ya.
Büyük.
Bak benimki değişik bir balık, barbun.
Şu anda şu anda en büyüğü.
Vallahi şu an en büyüğü bende, rekor bende, vurdum.
Mercanı.
Vallahi.
Hadi bakalım rastgele devam.
Devam abi.
Mehmet nasıl durum?
Abi Yasin'in oltasını aldım, uğursuz bir olta.
Uğursuzluk bu sene mi geçti?
Vallahi ne kıpırdım var, yemi bile yemiyorlar.
Abi hangi yem yemiş biliyor musun?
He.
O bu.
En altta.
En alttakini yemiş.
Hmm.
Sakin ol oğlum. Bayağı hırçın bu.
Yeri gibi aynı büyük herhalde.
Evet, Mehmet şov yapmaya devam ediyor. Viking Mehmet.
Mehmet
Oo maşallah aynı yaptı.
Ana.
Gel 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 gel.
Viking
Ay be
Helal.
Mehmet, Mehmet Viking.
Mehmet ya.
Yes.
Yaptı yine şovunu.
Yine büyük balık aldı bir daha.
Güzel bir balık.
Ee, biz de, biz de deriniz yani.
He? Hadi la.
Biz de
<laughs> Bravo ya.
Biz de
Nesin Mehmet?
Duydunuz değil mi?
biz de deriniz.
Biz de deriniz abi. seksen beş metredeyiz. O kadar ne olacak deriniz. Bravo Mehmet. Hadi bakalım rastgele.
Evet, sağ ol abi.
Tüh ya, Mehmet geçti beni.
Yakalayayım. Denize aratmıyorum tabii ki de.
Hadi bakalım.
Bu sefer o kadar büyük değil herhalde.
Olsun be.
Evet, üç oldu. Ben bunları hiç denize aratmayacağım.
Şova devam. Yasin nasıl durum?
Abi benim çok kötü ya.
<laughs>
Ver bakayım bir. Viking Mehmet kaldığı yerden devam ediyor. Mehmet şapkan nerede senin?
Onu çıkardım.
Ağırlık yaptı. Evet geliyor.
Geliyor hala.
Yansımayı görebileceğiz mi orada?
Ah.
Evet ve geldi.
Vallahi dön dön geliyorum.
Güzel bir kıl kuyruk mercan. seksen beş metrede bile bunlar gelmiş.
Oo.
Vallahi helal olsun Mehmet.
Güzel boy. Hadi bakalım rastgele.
Abi çıkaramıyorum ben ya. Değil mi lan? İki tane, o iki tane.
Oo Mehmet.
Ya neyim ben ya?
Helal be.
Mehmet patlattı.
Vallahi. Bugün Mehmet doyuracak sizi.
Gelene mama var dedim.
Vallahi.
Adamlar boş durarak geldi.
Arkadaş.
İkişerli ikişerli maşallah. Üzüm salkımı gibi.
Vallahi.
Helal kardeşim. Hadi rastgele bakalım.
Eyvallah abi.
Yusuf.
<laughs> Efendim abi.
Nasıl durum?
Abi o soruları tersten okuyor.
Çok kötü abi ya. Hiç olmuyor ya.
Bir daha Yusuf ne ne e, ne söyleyerek okudun?
Yusuf.
Ne yani?
Ne söyledim?
Ne söyledin dua olarak?
Kelime-i şehadet getirdim.
Bir şey daha bir daha getirir misin be?
Olmaz.
Niye?
Hadi bir daha getir. Belki olacak.
Sen de aynen abi. İki tane mama yaptım olsun.
Yusuf besliyor, Mehmet tutuyor balığı. Ama birileri beslemesi lazım.
Gelene mama vereceğim.
Evet.
Hadi.
Gelene mama vereceğim söz.
Hadi bakalım.
Yok Mehmet beni dinleme bak.
Şimdi e, ikinci günden tekrardan merhaba dostlar. Gençlerle balık avımızı bitirdik. E, <laughs> gençler biraz deniz tuttu galiba, yoruldular. Biraz da tabii heyecanla uyumamışlar gece. E, sonrasında normalde devam edecektik dediler, dönelim. Bayağı da uzağa gitmiştik hani balık tutabilsinler diye. iki saat falan sonra dönüş yolu yaptık. E, onları gönderdik. Şimdi de yine bir takipçimizin e, misafirleriyle birlikte onları ağırlayacağız. E, balık turu Normalde balığa çıkacaktık fakat geç kaldılar ama yine bir e, deneyeceğiz bakalım. Çok hava esmeden, karayel esmeden bir deneyeceğiz. Ondan sonrası da artık e, yemek falan e, yiyeceğiz denizde hep beraber. Ondan sonra e, onları bir koya götürürüm, sakin bir koya. Orada e, beraber vakit geçiririz. E, yurt dışından geliyor takipçimiz. Misafirleri de yabancıymış. Şimdi onları bekliyoruz. Teknemizi hazırladık. Hanımla beraberiz. İşte şimdi şöyle oturma grubumuz. Çaylarımızı koyduk. Çaylarımız hazır. Misafirlerimizi bekliyoruz. Bu şekilde. Şöyle teknenin bir ön tarafını, üst katını göstereyim. Şöyle. Burada güneşleme yerimiz var. İki kişilik. Yukarısı bu şekilde. Yukarıyı da bu şekilde yaptık. Burası da oturma alanı. Gölgeliğimiz var. Yani e, gelen misafirlerimizi rahat etsin diye her şeyi düşündük. Her şeyi elimizden geleni yaptık. Gerçekten hani uzun bir zaman oldu ama güzel oldu, temiz oldu. İçime sindi benim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle burası arka taraf platformumuz, duşumuz var. Denize inip çıkmak için merdivenimiz var. Ee, soğuk sıcak içeceklerimiz var. Oturma grubumuz var. Güneşleme yerimiz var. Tuvaletimiz var, mutfağımız var, kabinimiz var. Yani hepsini yaptık Allah'ın izniyle. Bugünlere şükürler olsun. Yani çok bekledik. Gerçekten eski takipçilerimiz bilir. Ee, çok bekledik. Ee, çok umudumu kaybettim. Dedim ki olmayacak, bitmeyecek, yapamayacağız. Ama e, dostlarımızın desteğiyle e, maddi manevi yardımcı olan e, herkesten burada teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun. E, sonunda bitirdik çok şükür. Ufak tefek eksiklerimiz kaldı ama onlar da artık olur gider. Denizin üstünde yavaş yavaş. Öyle e, Akyaka limandayız ama balık turu için başka bir yerlere gidebiliriz. Bakalım şu an için Akyaka'dayız. Yolumuz düşerse bekleriz. Dediğim gibi misafirlerimizi bekliyoruz. Geldikten sonra yine koylarda çekim yaparız. Hadi bakalım, iyi seyirler. Bak dümene, düz git. Evet, hadi bakalım. Bira bismillah dedik. Çıktık yavaştan.
Sol sol. Evet, koydayız şimdi. Yemek vakti. Misafirlerimize balık yaptırırız havada. Menüde. Afiyet olsun. Afiyet olsun abi.
Eline sağlık Ozan Kaptan.
Afiyet olsun. Makarnamız var, salatamız var. Hanım yaptı onları da. İlk turumuz, Allah utandırmasın bakalım. İnşallah sağ salim e, şey yaparız, tamamlarız. Şöyle güzel bir koydayız. Burası Yunus Koyu. Çok güzel, sakindir. Böyle özel tekneler gelir. Şimdi buradayız. Sonra bir veya iki koy daha yapacağız. Ondan sonra akşamüstü dönüş.
Sorry.
Thank you so much.
You're welcome. You're welcome.
We enjoyed. Thank you very much.
So much. Lovely day.
Yine bekleriz.
Very nice day. Thank you for beautiful food.
Have a nice day.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Güle güle. İyi tatiller.
Ready?
Thank you.
Okay.
<laughs> Güle güle.
Teşekkür ederim.
Güle güle.
Thank you.
Bye bye.
Thank you.
Thank you.
Güle güle.
Brilliant day.
Bye bye.
Ozan Kaptan teşekkür ettik.
Abicim kendine iyi bak. Sağ ol. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Her şey çok güzeldi.
İnşallah memnun kalmışlardır.
Teşekkürler.
Güle güle. Güle güle.
Artık bir daha geldiğimizde görüşürüz yine.
Her zaman beklerim abi. Hadi.
Eline sağlık.
Güle güle.
Afiyet olsun. <laughs> Yine bekleriz.
Neyse ben fazla yemedim ama.
Yemediniz, evet.
<laughs>
Bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefer.
İnşallah abi. Görüşürüz abi. Evet. Alnımızın akından bir turumuzu da bitirdik dostlar. Limana geldik sağ salim. Ee, gelirken bayağı bir dalga vardı. Bizim buranın meşhur Kariyeli. Bilen bilir Gökova Körfezi'nin. İşte çok şükür geldik. Bir sıkıntımız yok. Ee, tura çıktıkça teknemizin eksiklerini görüyoruz. İşte e, tespit ettiğimiz eksikler var. Onları gidereceğiz. Yarın salı, yarın turumuz yok. Ee, birkaç işlerimiz var. Onları yapacağız. Ee, olursa çarşamba veya perşembe günü gideceğiz. Siz de eğer e, grup olarak ailenizle, eşinizle, dostunuzla yaz bitmeden, bizim burada yaz daha devam eder. Ekim'e kadar, hatta Kasım'a kadar gider. E, bu Gökova Körfezi'nin eşsiz koylarını, sessiz sakin koylarını e, keşfetmek isterseniz, bu yüzme yemekli turumuza katılmak isterseniz bana sıfır beş yüz otuz iki yüz elli altı yetmiş yetmiş yedi numaralıdan arayarak veya WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. YouTube'dan da yazabilirsiniz. Ee, yine dediğim gibi bu balık turlarımız başlamıştır. Aynı zamanda e, balık turlarına gün doğumunda merada oluyoruz. Bu yazın veya kışın fark ediyor, saat olarak söyleyemiyorum. Ee, akşam üzeri de işte beş gibi altı gibi dönüyoruz. Yani yaklaşık on iki saat falan denizde kalıyoruz. Günlük turlarımızda sabah dokuz buçuk on gibi çıkıyoruz. Akşam üzeri beş gibi falan e, limana gelmiş oluyoruz veya altı gibi.
O şekilde e, siz de eğer katılmak isterseniz, gelmek isterseniz buyurun gelin. Herkesi bekleriz. Herkese kapımız açık. E, o zaman başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Gökova Körfezi Akyaka'dan sevgiler, saygılar. Akyaka'ya herkesi bekliyoruz. Azmak turlarımız halen daha hız kesmeden devam ediyor maşallah. Burası da akvaryum e, turu, yani azmak turu dediğimiz elektrik teknelerle yaklaşık yarım saat kırk dakika yapılan bir tur. Kişi başı yüz elli T L bu sene. Ee, yarım saat kırk dakika gidiyorsunuz. Gerçekten hani Türkiye'de eşi benzeri yok. Dünyada belki olabilir ama Türkiye'de bu kadar berrak, bu kadar e, içerisinde bitki ve hayvan, yani balık yaşayan, kuş yaşayan başka bir e, böyle akarsu, nehir yok. Mineralli sudur. E, kaynak suyu bu karşıdan gördüğünüz dağların altından çıkmakta, ovadan çıkmakta burada. E, yaklaşık şu anda sekiz derece veya dokuz derece galiba su sıcaklığı, soğuktur. Onun için içerisinde levrek, kefal e, beslenir. Ama kesinlikle e, tutması, tutulması yasaktır. Birinci derecede sit alanıdır. Merak edenler daha önceki videolarımda Akyaka Azmak Nehri diye yazıp oradan benim birkaç tane videom olacak. Onlardan detaylı bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.